Zain her geçen gün Aaliya'ya biraz daha bağlanıyor. Bugüne kadar onları sadece babam destekliyordu. Ama artık Fahad da bütün gücüyle onların arkasında. Bu konuda ne yapmak gerek bilmiyorum. Fakat bir şekilde bir yolunu bulup Zain'in Aaliya'yı bırakmasını sağlamalıyız.
Cadısın sen. Ben ailemi başkasınınkine zarar vererek kurmak istemiyorum.
Öyle mi? <laughs> Hey! Aç kulağını ve beni iyi dinle. Başkalarının saadetine kafa yormaya devam edersen hayatın boyunca böyle tek başına kalırsın.
Olsun. Gerekirse kız kurusu olurum. Buna da razıyım.
Belki bir yolu vardır. Aklımda bir şey var aslında. Kayınpederime söyleyelim, senin için zengin birini bulsun. Ne de olsa çevresi geniş bir adam.
Abla. <laughs> Şazi. Aslında sana bir şey söylemem gerek.
Söyle.
Yani ben birini seviyorum aslında.
Kimmiş bu?
Rizvan'ı seviyorum ben.
Gauhar?
Ha?
Ne oldu?
Hayır, hiç yok bir şey. Hiçbir şey yok.
Söylesene, kim bu?
Boş ver.
Bekle. Nesi var bunun böyle?
Rizvan Bey nerede? Nereye gitmiş olabilir ki bu? Bakar mısın?
Buyurun.
Rizvan Bey'i gördün mü hiç?
Hayır efendim, onu sabahtan beri hiç görmedim.
Haber vermeden nereye gitmiş olabilir? Allah'ım! İş için birkaç günlüğüne gideceğini söylemişti. Hayır. Bana veda bile etmeden gitti demek. Bu kadar zaman onsuz ne yapacağım ben? Hı. Benim hatam, özür dilerim.
Önemli değil. Gauhar, gözlerinde bir hüzün var sanki. Sanki birini arıyor da bulamıyor gibisin. Rizvan'ı gördün mü hiç?
Rizvan Bey mi?
Evet, bugünlerde Rizvan'ı benden fazla görüyor gibisin. Ben de sen bilebilirsin diye düşünmüştüm hayatım.
Hayır, üzgünüm, benim haberim yok. Sabahtan beri onu hiç görmedim. Ama geçen gün bahsetmişti. Şehir dışına çıkması gerekiyormuş 3-4 günlüğüne. Bazı işleri varmış.
Şehir dışına mı? Şu işe bak. Belli ki Rizvan sana bana olduğundan daha fazla güveniyor. Başka türlü olsa bana haber vermeden gitmeyi asla göze almazdı.
Hayır sanmam. Onun için önce ablası. Başkaları sonra gelir.
Üstüne bastın ucuz mahluk. O benim kardeşim. Ve hep öyle kalacak. Rizvan'ı arasam iyi olacak.